Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft 1.5.2 nasıl Windows indirilir onu göstereceğim. Minecraft 1.5.2 Blogspot böyle yazın. Minecraft 1.5.2 indir Blogspot. Tıklayın. Sonra ilk baştaki full indire tıklayın. Böyle bir yer gelecek. Aşinin. Buradan bakın, şuradan Minecraft indir var. Tıklayın. Sonra gördüğünüz geldi. Bakın şurada. Hemen indirir. İndirdim. Üstüne tıklayın. Bekleyin biraz. Burayı kapatabilirsiniz. Ha, hayır. Benim CS'm indiriliyor. Buradan Minecraft XE'ye ister çalıştırın ister böyle buraya atın. Ben masa üstüne atmayı tercih ediyorum. Sonra ben burayı kapatıyorum. Şuraya atıyorum. Oradan tıklıyorum. Buradan çalıştır diyorsunuz. Bunu bir daha gösterme diyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Sonra sizce böyle olacak. Böyle bir şeyler yükleyecek. Ben yüklediğim için size böyle bir şeyler yükleyecek. Biraz bekleyeceksiniz. Sonra şöyle ben bir kapatayım. Bir daha açayım. Sonra arkadaşlar oyuna gireceksiniz. Adınızı yazacaksınız. İnternet sitesinden skin yapabilirsiniz. Skin adını yazmanız yeterli. Böyle dolar patch diyecek. Bunu bekleyeceksiniz. İşte açıldığında play diyeceksiniz. Oyuna gireceksiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Abone olmayı, kanalıma yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.